Ama burun büyütme ameliyatı diye bir şey de var mı?
Yok, aslında böyle burun küçültme ve büyütme falan demeyelim. Yani bunların genel başlığı rinoplasti. Hatta şimdi böyle şeyler var işte fonksiyonel septorinoplasti, işte estetik rinoplasti. Yani öyle bir şey yok aslında, burun bir bütün. Yani o hastanın yüzüne uyumlu bir burun ortaya çıkaracak. Yani hedef bu. Uyumlu bir burun ortaya çıkaracaksınız. Ama bu öncelikle birinci fonksiyon ne? Burundan nefes alacağız. Yani önce nefes alması kötüyse düzelttik. İyiyse, yani güzelse zaten optimalse bozmadık. Şimdi bunu cebe koyduk. Ondan sonra güzel bir burun ortaya çıkarmak değil amacımız. Amacımız şu: o yüzle uyumlu, doğal, onun yüzünde neredeyse ameliyat olmadığı anlaşılmayacak kadar doğalda kalacak, burun kendi içinde de güzel olacak. Yani en azından benim estetik algım da şu, kalemle çizilmiş gibi, uuu, muhteşem. Yani işte yani Serkan geldi, Serkan'a da aynı burnu yaptım. Ahmet geldi, Ahmet'e de aynı burnu yaptım. Mehmet geldi, ona da aynı burnu yaptım. Yüksel geldi, onunki de aynı. Yani aa, bu gördüm Yüksel Hoca'nın burunları. Benim estetik algım ya da olaya yaklaşımım bu değil. Yani Serkan'ın yüzüne uyumlandıracağımız bir burun olmalı. Yani burun yine kendi içinde güzel olsun.